Tekrar merhabalar. Cemil Çelik, Avrupa Türk Engelliler Derneği Genel Başkanı, Almanya Hamburg merkezimizde bulunan derneğimizin üyeleri ve Avrupa'da yaşayan engelli dostlarımız, vatan sevdalısı, gurbetçi Türk kardeşlerimiz. Yine Sıla yolu ile ilgili özellikle Haziran iki bin yirmi bir pandemi sürecinden sonra ülkemize, ana vatana iki yıllık bir hasretten dolayı sonra yolculuk yapacak olan ailelerimiz, karayoluyla Türkiye'ye gidecek olan ailelerimizin sorularına cevap vermek için buradayız. Sıkça sorulan soruları e, tekrar geriye dönersek başlıklarla pandemideki testleri anlatmıştık bir önceki videomuzda ve karantina süreciyle ilgili yaşadığımız yolculukta yaşadığımız sorunları biz sizlerle paylaşıyoruz aydınlatıcı olmak için. Yol güzergahlarını sunmuştuk özellikle kuzeyden gelen araçlar için. E, şimdi sıra bu üçüncü videomuz, pasaport evrak işlemleri, sınır kapıları. Değerli üyelerimiz, gönül dostlarımız, bu süreçte birçok kulaktan doyma haberlerle yola çıkan engelli dostlarımızın yanı sıra birçok ailenin yaşadığı sorunları dile getiren telefonlar, uyarılar ve haberler alıyoruz. Bizler pasaport ve evrak işlemleriyle ilgili yaşanılacak sıkıntıları daha aydınlatıcı bilgileri sizlere sunmak için bu paylaşımı yapıyoruz. Türkiye, Almanya'dan Türkiye'ye gidecek olan, Avrupa'dan Türkiye'ye gidecek olan e, engelli e, Türk kardeşlerimizin araçla yolculuk yapacak olan kişilerin e, Türkiye'ye gitmeden önce hazırlaması gereken evraklarda özellikle testleri anlattık. Yol güzergahlarındaki yaşanacak şeyleri anlattık. Şimdi pasaport ve evrak işlemleri. Özellikle çocuklarımız Türkiye'ye giderken eğer Alman vatandaşı ise ellerinde Alman Reisepassı, yani Alman pasaportu, Kinder Reisepassı, bunlar yoksa Alman kimlik kartı varsa, eğer bu Alman kimlik kartı sadece varsa pasaportumuz yok gidemeyiz diye korkmayın. Alman kimlik kartı ile transit yolculara Avrupa'da geçeceğiniz bütün ülkeler, ülkeler ne rüşvet ne de başka bir zorlama yapmadan sizi, kimliğinizi tanımak zorunda ve tanıyorlar. Biz bunu test ettik. Herhangi bir sorun yaşatamıyorlar. E, kaldı ki Sırbistan'da çok fazla bu sorun yaşanıyor diye söylediklerinde de biz Sırbistan'dan çok rahat bir şekilde giriş yaptık. Herhangi bir sorun yaşamadık. Şimdi e, Reisepassı olanlar için herhangi bir sorun yok. Alman veya Türk pasaportunuz, yani pasaport olanlar adı üstünde Reisepass. Yani e, pasaportu olanlarla ilgili sorun yok ama Alman vatandaşı veya Hollanda veya e, Avrupa vatandaşı olan çocuklarımız eğer kendi kimlikleri varsa, Kesinlikle pasaporta ihtiyaçları olmadan Türkiye'ye yol güzergahı üzerindeki bütün ülkelerden geçebiliyorlar. Yani bunların dışında farklı ülkelere gidemezler. Kaldı ki varsayalım Sırbistan'a kadar gittiniz. Sırbistan'da sizin Alman pasaportunuzu tanımıyorlar. O zaman çocuklarınız Türkse zaten Türk kimliğiyle e, Sırbistan'a girme hakkına sahipsiniz. Oradaki konsolosluğu arayarak iletişim kurabilirsiniz. Ama size bunu yaşatamazlar çünkü e, Avrupa Birliği yasası gereği transit yolculara nasıl bir e, otoban ücreti alıyorsa transit olarak e, bizi oradan geçirmek için bu belgeyi de tanıyor. Bu şekilde de geçebilecekler. Yani tereddüte girmeden çocuklarınızın e, Alman pasaportu veya bulunduğu Avrupa ülke pasaportu varsa e, sorun yok. Eğer kimlikleri de varsa pasaporta ihtiyaç yok. Eğer pasaport çıkaramam paniğe diye kapılmayın, e, sıkıntı yaşamayın. E, kesinlikle çocuklarınız Alman veya e, Avrupa vatandaşı olduğunuz ülkenin kimliğiyle yola çıkabilirler sıkıntısı olmadan. Ancak daha önemli bir şey, ebeveynler birlikte değilse, bu yolculuk sırasında eşlerden birisinin yanındaysa mutlaka diğer eşten vekalet almak zorundalar. Bu vekaleti almazsalar çocuk kaçırmaya gider. Yasal olarak zorunluluk yaşarsınız. Herhangi bir şekilde kendi vekaletinizi elinizle de yazarak verebiliyorsunuz. Bunda da sıkıntı yok. Bunu da kabul ediyorlar. Ama Türkçe, Almanca, İngilizce şeklinde en az üç dilde yazmanızı tavsiye ederiz. Bunların örnekleri internetlerde mevcut. Eğer ADATSE gibi üyeyseniz bir kuruluşlar, oralarda zaten buna yakın. Onların sayfasında da böyle formatlar ya da e, e, vekaletlemeler var. Bunları da birey olarak imzalasanız notere gereksinim duymadan yapabilirsiniz. Aynı işlemleri Türkiye'den çıkarken de yapabilirsiniz. Araçla Türkiye'ye gidecek olan arkadaşlarımızın özellikle dikkat etmesi gereken konulardan birisi de sigorta kapsamı. Bulunduğunuz sigorta şirketinin Türkiye'yi kapsayıp kapsamadığını mutlaka öğrenmelisiniz. Yeşil kağıt, bunlar artık beyaz da olabiliyor. Sigorta poliçeniz yanınızda olması gerekiyor ve orada T R'nin işaretli olmaması gerekiyor. Yani gidilecek ülkelerde geçerli olacak. Ancak bir püf nokta var. Sigorta şirketinin size T R açık olduğu halde, yani Türkiye'de geçerli, kaskonuzun geçerli e, olduğunu söylediği halde, gösterdiği halde pasaport, e, kendi poliçenizin sadece İstanbul Avrupa yakasına kadar geçerli olduğunu sorgulayın ya da bütün Türkiye'de geçerli mi diye sorgulayın. Çünkü birçok şirket Türkiye'yi Avrupa e, olarak alıyor ama e, İstanbul'u Avrupa olarak alıyor. Yani Anadolu'da İstanbul'dan karşıya geçtiğinizde yapacağınız bir e, kaza, kusurlu bir durumda, Allah gecinden versin, kötü bir yaşam e, karşılaşacağınız bir sıkıntıyla e, aracınızın kesinlikle Kaskosu geçerli değil. Bunu unutmayın. Sadece ve sadece trafik sigortası geçerli. O da zaten zorunlu olarak trafiğe çıktığınız için. Yani örneğin Anadolu'da, İstanbul'un ya da Bursa'da ya da Eskişehir'de bu tarafa doğru yola çıktınız. Geldiğinizde bir gün kaza yaşadınız. Suç sizde ise kendi masrafınızı kendiniz karşılıyorsunuz. Karşı tarafı da siz ödüyorsunuz. Ancak e, kendi masrafınızı, karşı tarafın sigortasını zaten e, trafik sigortanız ödeyecek. Ama kaskonuz buralarda geçerli değil. Bunu mutlaka sigorta poliçenizi yapan arkadaşlardan öğreniniz ve yola çıkmadan önce bu işlemleri mutlaka yapınız. Aksi halde bunları e, poliçeniz Türkiye'nin tamamında geçerli olmadığını öğrendiğiniz durumda ne yapmanız gerekiyor? Edirne'den ya da herhangi bir sınır kapısından girer girmez ekstra kaç gün kalacaksanız bu süre için sigorta poliçesi Türkiye'de yaptırabiliyorsunuz. Ekstra kasko yaptırabiliyorsunuz. E, bu da fazla bir miktar değil. Bildiğim kadarıyla üç yüz ile beş yüz arasında bir aylık bir süreçte veriyor. Tabi aracının riskine göre de maliyetine göre de değişiyor. Evet, Avrupa Türk Engelliler Derneği olarak sizlere buradan faydalı olabildiysek, ben Genel Başkan olarak Cemil Çelik olarak sizlere bu yaşadığım yolculuk süresinde e, bilgilerimizi, paylaştıklarımızı anlatmaya çalıştık. E, sizlere hayırlı yolculuklar diliyoruz. Vatan sevdalılarına, engelli ve engelli dostlarına e, saygılarımızı sunuyoruz. Bizimle ilgili sorularınıza cevap verebildiğimizi düşünerek e, sunumumuzu sonlandırıyoruz. Hayırlı yolculuklar. Hoşçakalın.